Açtık, çok açtık, çok çok açtık. Ekmek istedik, kadın istedik, Tanrı istedik ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki oturup hep birlikte ağladık, ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum. Biz sanki hiç ekmek görmedik. Hadi hiç görmedik diyelim. Çok doğru. Sanki hiçbir şey de mi yemedik? Bak biz helva yedik güneşe karşı. Şapka alacak paramız yoktu, helva yedik. Sonra güneş yedik yüz derece sıcaklıkta. Şart değildi biliyorum güneş yememiz. Güneş onlarındı, biz hırsızız hem vallahi hem billah. Biz toprak yiyorduk o zamanlar katık olsun diye. Güneşi de yedik yüz derece sıcaklıkta. Hırsızız vallahi. Bak biz daha neler yedik. İnanmayacaksınız ama hem vallahi hem billah Eylüllerden tutun da Nisanlara kadar göğün sahralı günlerinde yağan yağmurlarda ve de vıcık vıcık çamurlarda ve de diz boyu karlarda ve de en bir fena havalarda, biliyorum inanmayacaksınız ama ayaz yedik, soğuk yedik, hem vallahi hem billah. Yağmur yedik, çamur yedik, kar yedik ve de Eylüllerden Nisanlara kadar umut yedik. Umut yedik Mehmetler gibi. Yüzüne tükürülmez bu adamlardan. Tekme yedik vallahi. Çelme yedik, tokat yedik. Alışkınız, acımayın bize. O yüzüne tükürülmez adamlar var ya, onlar bile hem bizden yediler, yediler kollarımızı, ellerimizi, tırnaklarımızı, yediler gücümüzü, terlerimizi. Güç deyip, ter deyip önemsemeyin. Bizim gün boyu kullandığımız şeyler. Ama biz yemedik oh deyip, kollarımızı, ellerimizi, tırnaklarımızı ve de gücümüzü, terlerimizi. Hadi hadi, biz daha neler yedik. Ot yedik, et yedik, bok yedik. Açtık, açtık, çok açtık, çok çok açtık. Kadın istedik, Tanrı istedik. Ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki oturup hep birlikte ağladık, ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum, biz sanki hiç kadın görmedik. Biz galiba hiç kadın görmedik. Çok doğru. Biz iş gördük, güç gördük, kadın görmedik. Zaman mı bulamadık ne? Biz kadın görmedik. Ve bir kadın aldık çarşıdan bir şeyler umarak. Kadın dediler, soy dediler, soyduk. Giysilerini soyduk kadının ve şeylerini. Ve salt kadın dediler, salt kadındı şimdi o. Salt erkek bekliyordu şimdi bize, salt erkeğiz. Salt erkeğiz ve çok açız, dayanamadık. Soymayı sürdürdük kadını gözlerimizle. Ve soyduk giysilerini kadının ve şeylerini ve soyduk saçlarını, dudaklarını ve gözlerini.
Ve soyduk bir şeyler umarak derilerini, etlerini. Ama hep bir şeyler umarak soyduk her şeylerini. Ne çıktı karşımıza biliyor musunuz sonunda? Salt kadın yerine salt kemik. Ve kemikler arasında kirli bir yürek, çirkin, korkunç bir iskelet. Oysa hep başka düşlemiştik kadını. En iyi, en güzel ve sıcacık ve de temiz yürekli. Yani kadın, yani kadın. Biz çok açtık, kadın istedik. Yani kadın, yani sevgi, yani aşk. Ama en iyi, en güzel ve sıcacık ve de temiz yürekli. Yani kadın. Açtık, çok açtık, çok çok açtık. Tanrı istedik. Ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki. Oturup hep birlikte ağladık, ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum. Biz sanki hiç Tanrı görmedik. Hadi hiç görmedik diyelim, çok doğru. Tanrı da mı bizi hiç görmedi? Hep bilinen şeyler gibi yinelemek ama yalnız yinelemek, hep yinelemek, hep umarsız. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Hiç. Sigara kutusu topluyorum yerden. Yakacağım. Bak bir odun düştü arabadan, alsana. Yok. Onu öteki alsın, o çok yoksul. Kamyona geleyim mi abi? Kamyona iyi taş taşırım. Beş liradan fazla vermem, bak hava çok soğuk. Manton yok mu senin bu kış kıyamette? Hırkam eski biraz ama olsun, yündür, tutar gene. Çıplaklıktan iyidir. Bu adam deli mi ne? Yırtık gömlekle bu soğukta. Ben karı iki, beş de çocuk yedi, bir de Tanrı sekiz. Kim ısıtacak bizi? Kim doyuracak bizi? İnandığımız Tanrı da yalnız bıraktı bizi. Bağışlatıcı olmuyor ey, bağışlatıcı olmuyor. Bilmem nerelerdeki özgürlük şarkıları bizim özgürlüğümüzü bunca kısıtlamışken, tutsaklığımızı sürdürürken, ezerken, ezdirirken, kurdukları düzende kayırdıkları güçlere, kayırdıkları güçlere sanki biz insan değiliz. Gökyüzüne uzanmaktan yoruldu ellerimiz. Ne isteriz, ne isteriz bilseniz. Bilseniz inanca karşı gelmek ne zor. Bilseniz ekmek yemek, su içmek ne zor. Bilseniz mutluluk, ah mutluluk. Mutluluk çok ötelerde şimdi. Nedensiz, isteksizliğiyle vermekten kaçındığı bizlere, bizlere yani kendi yarattığına, ne gülünç kendi yarattığına, mutluluk çok büyük ve çok ötelerde şimdi. Tanrı kadar ulaşılmaz.
Bir ulaşsam, bir ulaşsam yok mu? Bir ulaşsam. Kimselere bırakmayacağım, kimselere bırakmayacağım. Ama gücüm, ama gücüm, ama gücüm kısıtlı. Vallahi bıktık, billahi bıktık yaşamaktan. Bıktık. Ben insanım dedik, günahkar olduk. Ben Tanrıyım dedik, günahkar olduk. Ben günahkarım vallahi. Ben günahkarım vallahi. Ve de tüm günahlarını insanların topladım omuzlarıma. Ben günahkarım vallahi. Bir hafifledim, bir hafifledim ki sormayın. Günahlar ne hafif şeyler öyle. Ve de ne güzel. Ben hep Tanrı'yı düşündüm, Tanrı'yı sevdim. Ben hep Tanrı'nın dediğini yaptım, günahkar değilim. Baktım hiç düşünmedi Tanrı beni, hiç sevmedi. Baktım Tanrı hiç yapmadı dediğimi. Tövbe tövbe. Ben günahkarım vallahi. Kaynattım üç tencerede üç ayrı aşı. Ekmeği kadına, kadını Tanrı'ya, Tanrı'yı ekmeğe üleştirdim.